Titanik, bu isim size ne ifade ediyor? Sadece bir gemi mi? Hayır, çok daha fazlası. Yunanca'dan gelen Titan kelimesi, devasa güçleri, kudretli varlıkları anlatır. Tıpkı Yunan mitolojisindeki gökleri ve doğayı yöneten o efsanevi Titanlar gibi. bin dokuz yüz on ikide denizle buluşan bu muhteşem gemi, döneminin gurur kaynağıydı. Batmaz dediler, yenilmez dediler. Ama doğanın karşısında hiçbir insan yapımı şey sonsuza dek ayakta kalamaz, değil mi? Her yolcu farklı bir hikayeydi aslında. Zenginler, fakirler, hayalperestler, korkaklar, cesurlar, hepsi aynı kaderi paylaştı o soğuk Atlantik sularında. Titanik bize çok önemli bir ders verdi. İnsan ne kadar güçlü olursa olsun, doğanın karşısında hala küçük bir varlık. Belki de en büyük trajedi geminin batması değil, insanoğlunun kibrinin ve aşırı özgüveninin bedelini ödemesiydi.